İnternette de var.
Ben seni alırdım giderdim yani.
İç, iç, interneti varsa kitapçık olarak yazmış
Var da. Var da sayfa sayfa
Tamam.
sayfa sayfa.
P D F olarak.
Tamam abi.
Bizde mesela kitapçık
Hadi görüşürüz.
Kitap, kitap şeklinde var.
kitap halinde var.
Beyler iyi akşamlar. Kasım Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar yer var herhalde.
Evet. Şimdi hemen başlayalım.
Başkanım.
Kasım abi söyleyeceğin bir şey var mı bu sezonla ilgili?
Yarın
Sen söyle. Ben sonra kısa bir söyleyeyim.
Şuraya oturacaktık ya.
Çok uzun tutmayacağım arkadaşlar.
Hocam arkadaşlar.
Nasılsınız?
İyi görünüyorsun. Sizi gördük daha iyi oldu.
Uğur ben seni arayayım mı?
Evet değerli arkadaşlar. Hemen bir toplantıya geçeceğim. Arkadan konuşuyorlar.
Ha tamam tamam.
Görüşemiyorum.
Ararım ben seni yine.
Nerede görüşeceğiz hocam?
Hadi görüşürüz.
Bizim okula doğru gelin, aynı meçhul askeri. Sizle de görüşelim. Yeni sezonumuz her şeyden önce hayırlı olsun. Gerçi biraz sıkıntılı sezon açacağız ama çok yakın zamanda çok güzel imkanlar içerisinde, çok nezih ortamlar içerisinde inşallah faaliyetlerimizi daha artırarak devam ettireceğiz.
İnşallah.
Yeni kursiyer arkadaşlarımız da geliyor. Getireceklerimiz hep genelde buradan gidiyor ama
Gene üç dört tanesi bize kalacak tarzda çocuk. Konuştum ben de.
kaç tane geliyor buradan şimdi?
Ünyeli. Ünyeli on iki kişinin herhalde bir altı yedi tanesi Ünyeli.
Bir, bir Murat Hoca var. Beden eğitimi öğretmeni.
Murat Hoca kesin zaten. O herhalde senin bana söylediğin vardı ya.
Aynen.
Ustaoğlu'nda.
Yani sonuç olarak her yıl yetiştirdiği adamları bir tarafa gönderildiği zaman kötü oluyor. Yani onun için e, hakem, biz Ünye'de bize hizmetçi hakemleri genç hakem olarak değil de Ünye'de kalıcı hakemler olsun.
Tabii.
Adam kırk yaşında olsun, kırk beş yaşında olsun maçı yönetsin. Yani şuna bakıyor şimdi. Yok klasmana gitti, daha gitti mi gencimiz gitmedi.
Genç hakemler var.
Yani demek istiyorum yani kalıcı olsun bizim için daha iyi. Her yıl hakim yetiştirmiyor.
Eyvallah.
Çünkü yeni salonlar olacak. Yeni salon devreye girdiğinde çok daha güzel ortamlar olacak. Bu her yıl hakim yetişirse, yetişirse adamlar yoruyor yani Allah için. Neyse bu sene şu iki üç ay bir yorulacağız. iki üç ay sonra bütün bu yorgunluklarımıza bir oh diyeceğimiz bir ortam çıkacak.
İnşallah.
İşte eğer kafamdaki planları uygularsa şöyle bir ay içerisinde epey de bir malzeme de alacağım. Basketbola bir otuz tane müsabaka topu alacağım. Yani yine salona geçince biraz daha değişik imkanları da işte salon çubuklarına varana kadar, sağlık toplarına varana kadar her şeyi hesap ediyorum. Çok daha profesyonel, çok daha güzel imkanlarımız olur. <clears throat> Hem antrenör açısından hem hakemlik açısından. Çocuklarımızı yetiştireceğiniz çok güzel bir salon yapıyoruz orada. Yani böyle çok rahat güzel eğitim verileceği bir hoca. Yani antrenmana çıkmadan önce bir yarım saat salona girersiniz, şurada bir görsel eğitim verirsiniz. Ondan sonra salona çıkacağınız güzel ortamlar olacak.
Müthiş bir toplantı salonu yapılıyor.
Velhasıl güzel şeyler olacak ama
Az daha zaman.
bizde de bir enerji kalmadı gibime geliyor. Heyecan kalmadı.
Var var hala enerji.
<laughs> Vallahi.
Var var. Senin enerjini.
Enerji kalmayınca bir
Sana enerji veririz hocam.
Senin enerjin yıkamazlar hocam.
Sen çocuklar.
Hocam ben
bir gaza gelmek lazım.
Geçen bize lazım.
Sen
geçen sene yok.
<laughs> Gaz kalmadı.
çocukları, sen çocukları sahada görünce.
He.
Geç, geçen sene yoktum ondan bu sene geldim, heyecan getirdim ben size.
Yaşar
Yani biraz kendimi bundan bak bir heyecanlanmıyorum.
Gol getiririz yeter.
Niye heyecanlanmıyorum diyorum.
Kendi kendine pay biçin.
Sen şu